Bir zamanlar çok uzak bir galakside küçücük bir gezegen varmış. Bu gezegende altın saçlı, sevimli mi sevimli küçük bir prens yaşarmış. Küçük Prens'in gezegeni çok ama çok küçükmüş. Sadece bir volkan, bir baobab ağacı ve bir de eşsiz güzellikte bir gülü varmış. Küçük Prens bu gülü çok severmiş. Her gün onunla konuşur, onu sulayıp bakımını yaparmış. Gül de nazik mi nazik, güzel mi güzel konuşmalarıyla Küçük Prens'in kalbini ısıtırmış. Bir gün Küçük Prens gezegeninde artık yeni şeyler keşfetmek istemiş. Gülüyle vedalaşıp yeni maceralara atılmak için gezegeninden ayrılmış. Küçük Prens'in ilk durağı kendini beğenmiş bir kralın gezegeni olmuş. Kral herkesin kendisine itaat etmesini istermiş ve sürekli olarak emirler verirmiş. Küçük Prens kralın yalnızlığını ve kibrini anlamış ve oradan ayrılmış. Bir sonraki gezegen kibirli bir adamın yaşadığı yer olmuş. Bu adam sürekli aynaya bakar ve herkesin kendisine hayran olmasını beklermiş. Küçük Prens bu adamın da aslında çok yalnız ve mutsuz olduğunu fark etmiş ve oradan da ayrılmış. Başka gezegenlere yolculuk yapmaya devam etmiş. Bir gezegende sürekli lamba yakıp söndüren bir fenerci ile karşılaşmış. Fenerci görevinin nedenini bile unutmuş. Sadece emirleri yerine getiren bir makine gibi çalışırmış. Küçük Prens bu gezegende çok kısa kalmış. Çünkü fenercinin durumu onu çok üzmüş. Sonraki gezegende bir coğrafyacı yaşamaktaymış. Coğrafyacı haritalar çizer ve hiç gezegeni terk etmezmiş. Küçük Prens bu adamın bilgeliğine ve dünyaya olan merakını takdir etmiş. Ama hareketsizliğinden dolayı oradan da ayrılmış. En sonunda Küçük Prens dünyaya inmiş. Dünyada bir çölün ortasında tilki ile karşılaşmış. Tilki ona dostluğun ne kadar önemli olduğunu öğretmiş. Tilki demiş ki, evcilleştirirsen sorumlu olursun. Senin gülünü diğerlerinden ayıran ona harcadığın zamandır. Küçük Prens tilkinin sözlerinden çok etkilenmiş ve gülünü ne kadar özlediğini fark etmiş. Gülüne dönmeye karar vermiş. Ama Küçük Prens önce yılanla karşılaşmış.
Yılan Küçük Prens'e gezegenine dönmenin yolunu göstermiş. Küçük Prens tilki ile vedalaşıp yılanın da yardımıyla gezegenine geri dönmüş. Gülünü yeniden gördüğünde ona olan sevgisinin daha da derinleştiğini anlamış. Küçük Prens ve Gülü birlikte mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler. Bu şekilde Küçük Prens'in maceraları, dostluk, sevgi ve sorumluluk üzerine öğrendikleriyle sona ermiş. Küçük Prens gezegeninde sevgili Gülü'yle birlikte hayatın değerini ve anlamını kavramış.